Can Yoldaşım iki yüz kırk sekiz. Yangın. Bu senin en büyük korkun. Biliyorum. Ama bugün bu korkunun hayatını yönetmesine izin vermeyeceğim. Narayani seni arıyor. Seni hemen görmek istiyor. Ve Mancari. Uzun süredir sakladığı gerçeği nihayet açıklamaya hazır. Artık kaçış yok. Çünkü bu kez düşmanımızın adını öğreneceğiz. Anne. Ağabeyim terasta değildi. Ama artık eminim. Lalima Vedi onu bilerek aşağı gönderdi. Sonra da ağabeyimi alıp kayboldu. Yangın. Her yer alevler içinde. Sandhya. Sandhya. Durun. Onu durdurun. Hayır, durma. Oğlum, sakin ol. Sura, kapıyı aç. Ne olur, beni kurtar. Gerçeği öğrendiler. Benimle ilgili her şeyi biliyorlar. Ve artık kaçabileceğim hiçbir yer kalmadı.